Kızım ne olursun yardım et. Neredesin? Sesimi duymuyor musun?
Ne oldu, ne oldu?
Kızım suç işledim, kovboy olmaya özendim. Polisler beni hapishaneye attılar. Bana yardım eder misin?
Aa, nasıl kaçlar buradan biliyor musun?
Nasıl kaçacağız kızım?
Bak kapı açık orada, görmüyor musun?
Ee, o gerçekten kapı açıkmış. Hadi gel de kaçalım.
Hadi kaçalım yere. Oh, ah, uh.
Arkadaşlar Roblox kaçış oynuyoruz. Haydi oyunumuza geçelim. Kızım bana yardım et de çıkalım buradan. Nasıl çık? Aa, buradan mı çıkacağız? Aç bakayım.
Evet.
Aha çıktık.
Nasıl açık?
Amanın ama. Oo, nereye geldik biz ya? Kovboyların diyarına geldik. Baksana etrafa. Bak Yusra, bununla getirdiler kızım, beni içeri attılar, gördün mü?
Ee, gördüm.
Bu ne ya? Allah'ım ya, oyun salonu oyun salonu diyor, bir şeyler diyor ya. Burada yılan da vardır. Çöl ya burası.
Evet çöl. Çok sıcak çöl.
Oo, uçsuz bucaksız kocaman bir ayı.
Os, Oscar. Baba.
Anam gittik kızım, kuma gömüldük.
Ba baba.
Efendim bir tane.
Oscar çölü biliyor musun?
Biliyorum kızım, beraber izledik ya. Atla bir tane mi şuradan. Of Allah, Yusra yıkılmış bir tren.
Ee, ee.
Ha? Karşısı bitiş yeri mi? Hayır, kuma nasıl gömülüyor gördün mü? Ay fena gömülecek aşağıya. Gençler çekilin, biz çok iyi oynuyoruz bu oyunu.
Bella.
Devamlı düşüyoruz. <laughs> Kızım o müziğin sesine bak ya. Şu karşıya geçelim. Allah, bunlar ne böyle? Ana! Hayır ya. Ben ne bileyim vagonun orasında altta olduğunu ya.
En baştan başlatıyor.
Devam et canım. Koş kızım, düştük düştük. Hop hop tamam. Ve kenarına atlayacaksın. Kenarına hayır. Oy Allah Allah, çocuk çekil önümden. Düşmek hiç istemiyorsun. Yukarı mı? Bu ne? Boğanın iskeleti kafası orada kalmış.
Domuz iskelet olduğunu düşünsene.
E ne fark eder, iskelet sonuçta ikisi de. <laughs> Hayır ya.
Domuz iskelet.
En aşağı kadar attı verdi ama ya.
Dedemlerin köyünde hava kararınca domuz geliyor vallahi.
Aynen kızım, domuz geliyor. E yani hayvanın ya geri gömüldük. Hayvan ne yapacak? Gezecek, onun doğası orası.
Evet.
Anladın mı? Onun yaşam yeri orası. Sen nasıl şehirde yaşıyorsun? O da orada yaşıyor. Anladın mı canım?
E, tavuğun ahırı var ya, o koktu orada.
<laughs> Tavuk mu koktu etraf? Hadi bebeğim.
Hayır, tavuğun ahırı koktu.
Of. Biz buradan nasıl gideceğiz şimdi?
Çok ağır atıyorlar ya bahçeye.
Ha çıktık çıktık çıktık. Of of of. Efsane bir bölümle karşınızdayız. Mezarlık mı? Ya bir şey de kalkıp gelmese buradan. İçeri gireceğiz herhalde. Ha? Hayır. Nereye gideceğiz? Ha, merdivenden çıkacağız. Bu nasıl bir yer ya?
Hı.
Bu nasıl bir yer? Terk edilmiş kasaba. Hiç kimseler yok. Gitti gitti. Düştü. Allah!
<laughs>
Anama kafamızı vuruyorduk ya. Ne oldu öyle?
Baba şuna bak şuna.
Buna mı? Kızım kurumuş. Yusra patlayıcılar var kızım burada ya. Allah, bunlar bir havaya uçsa var ya. Paramparça olmak ne kelime. Biteriz. Aa! Düşme aşağıya. Tehlikeli bir yer ya.
Baba.
Her yerde kaktüsler var, düştü. Efendim bir tanem.
Baba. Ya dedemlerin köyünde ahır koyuyorlar ya şeye.
Evet kızım. Heh.
Tavuğun ahırını koyuyorlar ya, çok koktu.
Allah gittik ya. Doğru söylüyorsun kızım, doğru ama yapacak bir şey yok. Köylerde olur öyle şeyler. Ama geçtik. Geçtik. Aa, altın. Ver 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 ver. Vermiyor ya. Yusruş altın dolu kızım.
Para para.
Bir dakika, biz nasıl geçeceğiz karşıya?
Atlayacağız.
Atladık, gerçekten atlıyormuş. Biri konuşuyor. Hayır, ateşin içinde yandık, kildik, ki ki ne olduk? <laughs> Karşı karşıya. Hop! Ölüyorduk neredeyse. Geç canım. Bir daha. Bunun karşıdaki ne acaba? Zıpla canım zıpla. Bakalım burada çıkarabileceğim mi kızım beni? Yanıma geldin ama hiç yardımcı olmuyorsun. Nereden gideceğiz?
Baba baba. Sağ sola.
Oo.
Sağ sola.
Oo. Oo. Anam aşağıda oluyor. Yağmur mu yağıyor? İnsanlar mı düşüyor? Bu ne?
Yılan. Ben yılan dili yapabiliyorum.
Kızım ben o yılana dokunmak istiyorum. Bunlar ne ya? Ay, orada da yılan var. Çık dışarı.
Yılanın kanı olmaz.
Kızım burada da var yılan, bize bakıyor.
Kız yılanın kanı olmaz.
Zıpla. Zıpla zıpla zıpla.
Baba.
Ay kaç karşıya.
Iy, sayılalı.
Ne?
Sallalı.
Nereye gidiyoruz? Allah, karşısı akrep dolu. Yusroş bence biz burada kaçak altı çıkarıyorduk kızım. <laughs> Tarihi eser arıyorduk herhalde, bizi yakaladılar. Şimdi yapma, dur dur. Yapma. Korkutma, nereden geçeceğiz? Aa, ama olacak gibi değil.
<laughs>
Şuradan geçelim. Akrep kardeş dokunmayın bize.
Görüşürüz abi.
Nereden nereden? Hop! Tam geçtik. Ay hiç sevmem bunları. Bunlar ne böyle ya?
Ben de Hilal'in Hilal'in suda Hilal'in akrep şekeri vardı.
Oo, iğneleri var ya. Neyleli? Kızım akrep makrep deme bana. Hop!
Baba.
Bir ben de akrep mi dedimden ben yengeç mi dedim demin. <laughs> Şaşırdım.
Ağzına gireceğiz.
Şaka yapıyorsun sen. Bu ne?
Yusra bu ne kızım? Baksana Allah'ım yarabbim gir ya. Ay Allah.
Yumurta yemiş bu.
Yusra yumurta yemiş kızım gerçekten.
Tavuk yemiş bu.
Tavuk yumurtası günlük yumurta mı yemiş? <laughs> Oo. Şimdi nasıl olacak şuradan?
Bu ilaç mı yutmuş ya?
Kızım bu neymiş böyle ya?
Ana. Zehir yemiş.
Yutmuş yutmuş. Vay. Mekan değiştirdik direkt. Bir dakika biz buradan gidemeyiz ya.
Gözü daha çıktı.
Şuradan gideceğiz. Bu, bu yılan yumurtası ama.
Evet.
Şuradan gidelim.
Lenin arkada bir şekeri var.
Abi boğa var orada. Yusruş. Binelim mi kızım ona? Boğa kardeş. Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Ne oluyor? Ana! <laughs> Yusruş.
<laughs>
Sadece oyun oynayacaktık ya. Neden vuruyorsun bu kadar? Boğa kardeş. Hop hop. Anam daha fırlattı. <laughs> Ne bu uza fırlattı bizi öyle be. Şimdi o zaman nasıl yapacağız burayı? Hiç oraya gözükmeden geliyor. Yavrum.
Nasıl geldi ki? Nani?
Allah! <laughs> Elimiz kolumuz ne oldu biliyor musun? <laughs> Bir dakika. O çocuk ne yapıyor? Onun yaptığını göstermiyor bizi tabii. Şuradan gel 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 kandırdım seni. Allah! Kim kimi kandırıyor? Çok zeki, çok akıllı.
Böyle yapıyor. Böyle yapıyor böyle.
<laughs> İsra. Yamultuyor kızım bizi, yamultuyor. Ya şuraya gireceğiz de.
Nanik nanik.
Oğlum sandalye oturma vakti mi?
Nanik.
Heh.
E ne oldu domuz parçası?
Kaç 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 geçtik geçtik geçtik. Geçtik geçtik. Vurma vurma. Hayır ya.
Nasıl vuruyor?
İsra patlattı kızım bizi T N T gibi.
Gel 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 gel.
İçeri gel, kaç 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 kaç. Aha.
Nasıl yemez ki?
Allah!
Aa.
Hayır hiçbir şey bulamamışım. Ne olur sal ya. Bu kadar hızlı olamazsın ama ya. Geçtik geçtik geçtik.
Ya. Aa.
O ne geçmesi ya. Ben ben buradan gidiyorum ya bu sefer. Ben buradan gidiyorum.
Ee.
Gel buraya gel bili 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 bili.
Ee.
Aha. Anam. Ucun. Aa! Ne olur yapma. Ne olacak şimdi? Heh. Buradan kaç. Buradan kaç. Ne olur kaç. Kaç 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 kaç. Güle güle.
Aa.
Orada takılı kaldı. <laughs> Nereye bindik ya? Allah'ın vagona binmişiz ya. Ne olacak şimdi? Eyvah. Allah. Aşağıda akrepler var. Hüsroş. Burada da zit gibi bir şey var. Gittik aşağıya.
Akrebin kanıydı o.
Kızım olabilir. Her şey olabilir bu oyunda. Aha şimdi işte bittik. Geç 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 geç. Ah be! Bir vurdu. Bütün vücudumun kemikleri kırıldı.
Tıkı tıkı tıkı. Doğradı bizi.
Hadi bebeğim geç. Aha geçtik.
Nasıl vagon bu?
Şuradan şuradan şuradan. Ah be! O, evet. Evet. Nereye geldik? Evet işte bu be. Harikaydı. Bitti oyunumuz. Arkadaşlar Vahşi Batı hapishanesinden acayip bir şekilde kurtulduk. Videolarımızı beğenmeyi
Abone olmayı, bildirimleri, bildirimleri açmayı unutmayalım ben.
unutmayalım. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Şunu unutmak, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Aynen öyle.
Zilleri açalım.